Arkadaşlar merhaba. İkizkenar üçgenin ikinci testinin hemen birinci sorusuna dalıyoruz. Ne dedik? İkizkenar üçgen dedik. İkizkenar görürsek ne yaparız dedik? Dik indiririz dedik. Niye indiriyormuşuz dikimizi? Çünkü tabanımız iki eşit parçaya bölünüyormuş. dört varken iki, iki bölmüşüzdür. üç, iki daha burası sana oldu beş. İşaretle bu beşi göster. Bak şimdi kırk beş, doksan, kırk beş. Bunları al geri. Şuraya sadece bu kırk beşi koy. Süper oldu. kırk beş kırk beş ne demek? İkizkenar bir üçgen demek. Yani burası beş ise burası da beş olmalıdır. O halde beş burası geldiğine göre beş, beş, beş kök iki, kırk beş, kırk beş, doksanın özelliği bir olmuştur. iki numaralı soru. Ne diyor sorumuz bize? Diklik verdim sana diyor. Tamam ben de gördüm diyorum. Kesiştiği yer K noktası diyor. Gördüm diyorum. yediyi veriyor, üçü veriyor, on iki kök ikiyi veriyor. Bak şimdi sevgili arkadaşım. Bir kere on iki kök iki ikizkenar bir. Aa, bu bilgi en altta. Kıymetli bilgi. Evet, bu bilgiyi bir göstereyim ben sana. Niye kıymetli? Şöyle bir, şöyle iki. Bu ikisi eşitmiş. Bir kere ikisi eşitse, diklik de varsa kırk beş, doksan, kırk beş üçgenidir bu zaten değil mi? Bu üçgeni kullanacaksın sen. Neydi bu kırk beş, kırk beş, doksanın özelliği? Göstereyim şurada. bir, bir, kök iki. Yani A burası, A burası, A kök iki burası. Yani on iki kök iki ise on iki buraya, on iki buraya gelmelidir. Gel gösterelim hemen. Buraya on iki gelmeliymiş. on iki olması için yedi var, beş kalır. on iki olması için üç var, dokuz kalır. Yazdık bunları hızlı bir şekilde. Şimdi özel üçgenlerimiz çıktı. Dikkatlice bak. Şurası kaçtı? on iki idi. Bak takip et. dokuz, on iki, on beş. üç, dört, beşin katı. Şurasının on beş olması lazım. Tamamdır. Şimdi şöyle bak. Burası kaç? Yine on iki. Bu sefer de şöyle bak. beş, on iki, on üç. Yine özel üçgen. Şurası da on üç olmalıymış. on beşi parçalayalım. Şöyle yapalım. Bu on beşin bir kısmı şurası x olsun. Kalan kısmı on beş eksi x olsun. Şurası da on üçmüş. Şimdi de bu on üçün şu kısmına y deyip kalan kısmına on üç eksi y diyelim. Üçgensel bölgelerin taralı olanlarının çevrelerinin toplamı. Bunun çevresi için elimde x var, üç var, on üç eksi y var. Artı. Şimdi de bunun çevresi için yedi var, y var, on beş eksi x var. yedi var, y var, on beş eksi x var. Evet. Evet. Ne demiş Mustafa Sandal? Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bak bunlar x gittiler bunlar. Bunlar da y, bunlar da gitti. Bir şey kalmadı ki. on üç var, üç var. on altı getirir. yedi var, on beş var, yirmi iki getirir. Bir daha topladığım zaman da otuz sekiz getirir sorunun cevabı. Ama Mustafa Sandal sorunun cevabını söylememiş. Biz bulduk onu. Evet. Yakimiz kokuyor resmen. Buram buram kokuyor. Şöyle değil miydi? İkizkenar bir üçgende attığın dik tabanı açıyı ikiye bölmüyor muydu? Bak ikiye bölmüş. Üçgen nerede? Yok. Üçgeni sen oluşturacaksın. Silmeseydim iyiydi. O görselin aynısı olacak. Bak şöyle.
Bu görselin aynısını oluşturmak için şu hamleyi yapmalısın. Bak, aynısını kurdum. Evet. Yani bu sekiz buraya gelmiştir. Tamam, artık siliyorum. Bu görselin aynısı A'da burası. At çöpe. Evet. Hocam soruyu bitirdik mi? altı, sekiz, on A şıkkı mı? Değil tabii ki de, değil mi? Olmaz böyle bir şey. Şimdi niye olmuyor? doksanın karşısına en büyük kenar gelir. Yani bir yerde bir yerde altı, sekiz, on varsa bu on en büyük yer doksanın tam karşısına gelir. Başka türlü altı, sekiz, on olmaz. Yani bu sekiz buradaysa bu on değildir zaten. Ondan sekizden daha küçük bir şey. Pisagor yapacaksın. doksanın karşısında bulunan bu sekizin karesi altmış dört eşittir. altının karesi artı x'in karesi Pisagor'dan. altının karesi x'in karesi. otuz altı yapar altının karesi altmış dördün yanına eksi olarak gönderilirse yirmi sekiz kalır. X kare eşittir yirmi sekiz gelmiştir. yirmi sekiz sayısı dört ile yedinin çarpımından oluşur. dört iki olarak çıkacaktır. yedi çıkamaz. iki kök yedi sorunun cevabı olur. Bu sayfayı bitirmişik. Hızımızı alamadık. Aşağıya doğru yürüdük. Bu tarafa geri geleceğiz. Evet. dört numaralı soru hazır mı? Hazır. Ben ikizkenar bir üçgenim diyor. Sen de diyorsun ki ona, sen ikizkenarsan ben bir dik indireyim diyorsun. Buradan şöyle dikini bir indiriyorsun. Ne dedik? İndir diki bitir işi. Bak şöyle en büyük üçgen ikizkenardır. Yani burası ve burası x olduğuna göre en büyüğün tabanını ikiye böleceksin. Hocam sekiz, sekiz değil orası. dört buraya kadar. sekiz kalanın tamamı. Yani totalde on iki var. on ikiyi ikiye bölersen de altı, altı olacaksın. altı. sekizin altısı gitti. Hop iki. İki tane yol göstereceğim sana. Birincisi Öklit. Şu üçgende Öklit yapacağız. Üzerlerinden geçmeye çalışıyorum kenarlarımın. Burada bir Öklit yapacağız seninle. Dikten dikiniyor bak, gördün mü? Öklit'i şöyle h diyeceğim önce. H kare eşittir iki çarpı altı. Yani on iki. Bir de burada Pisagor yapacağım. Niye bir de Pisagor yapıyorum? Çünkü yan Öklit'i göremedim. Öklit'in hemen arkasından Pisagor geliyorsa sen ceza yemişsin demektir. Yani yan Öklit'i görememişsindir, fazladan iş yapıyorsundur. Yan Öklit'i görsen tek seferde olur bu iş. Bak şimdi Öklit'i nerede yaptığımı bir göstereyim sana önce ben. Öklit'i ben bu üçgende yapıyorum. Bu üçgenin x'inin hemen altındaki kenar. Şurası altı. Hani yan Öklit bir kere göstereyim. Sade bir şekil üzerinde gör, daha iyi olacak. X, A, B kıyamadım yine. X kare eşittir. Hani A, hani hemen x'in altındaki A çarpı hepsi A artı B. Bu şekilde çalışıyordu. Yani altı bu dikin ayağına kadar altı. Bunlar çok kapattı ekranı, boş ver. Yani dikin bittiği yer yok mu?
Şuraya kadar olan mesafe için konuşuyoruz. Çarpı hepsi. Yani altı çarpı altı artı iki sekiz. Bu şekilde çalışır. X kare eşittir altı çarpı sekiz kırk sekiz yapar. kırk sekiz sayısı on altı çarpı üç eder. on altıyı da kökün dışına dört olarak çıkarırsın. üçü çıkaramazsın. dört kök üç sorunun cevabı olmuştur. Bu soru bu kadardır. Olmuştur. Hani belki yan öklit görmek yerine hocam Pisagor'la daha hızlı oldu falan diyorsan yine devam edebilirsin, sorun yok ama yan ökliti görürsen girmeni isterim. Ben anlattım diye uzun göründü sana. Kendin görmüş olsan çat diye gelen bir şey tabii ki de. Hemen öklitimiz var. Dikten dikiniyoruz. Hocam diklik vermemiş, nereden anladınız? Tabii ki, tabii ki açıklıyoruz. İki testtir bize bol bol yaki soruyorlar burada. Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen. Ne dedim? Bu dörtlünün ikisi varsa diğer ikisi de var dedim. Adam şöyle indirmiş. Açıortayını göstermiş sana. Bak görüyor musun? Açıortayın var senin. E, nereden gelmişsin? İkiz kenarların arasından. Dört maddeden ikisi gelmiş mi? Gelmiş. O zaman diğer ikisi gelecek. Y ne? Yükseklik. A ne? Açıortay. K ne? Kenarortay. Şöyle. Yani sen buna gönül rahatlığıyla dik diyebilirsin. Bu diki dedikten sonra da şu üçgende dikten dik indiğini fark edeceksin. Öklit yapacaksın. Öklit'i bulmadan önce hemen şuraya y deyip altının karesi otuz altı eşittir y çarpı dört yapalım. otuz altıyı dörde bölelim. Y'nin dokuz olduğunu söyleyelim seninle. Y dokuzdur demişizdir. Şurası dokuz. At bunları. Y dokuz. Bitti mi? Yakiye göre şu ikisi eşit değil miydi? Ha, eşitti. O zaman bu dokuz muydu? O zaman bu da dokuz. dokuz, dokuz. dört var. Geriye ne kadar kalır? beş kalır. X'in olduğu yer isteniyordu. Olay tamam oldu. altı numaralı soru. Biraz küçüldük. Çok küçüldük. Olmadı. Şöyle. Yine yaki, yine yaki. Yani sana bunu çevirip çevirip ne yapacak? Soracak değil mi? Ha, şöyle. Yaki bu değil miydi? Bak bu görseli böyle burada düşün. Aynısı. Dik atıyor, ikiye bölüyor. Hocam bunun sağ tarafı yok. Evet, sağ tarafı yok. Biz oluşturacağız şimdi. Şöyle geleceğiz, ucundan tutacağız. Buraya kavuşturacağız. Tutamadık ucundan şöyle. on yedi, on yedi. Yapıştırdık. on yedi, on yedi sağlı sollu. Niye? Çünkü dik atıp tabanı ikiye bölmüş. Doğru oldu. Şimdi özel üçgen. Şöyle özel üçgenimiz var. sekiz, on yedi var. E buraya da on beş gelmelidir. sekiz, on beş, on yedi bu üçgen olsun diye değil mi? Soru bitti mi? Bitti. on beşin olduğu yeri soruyordu bize zaten. Tamam oldu. Yani bir soruyu ortasından dinleyip anlamıyorsan test bir bütün ya, hani kazanımları beraber yapmaya çalışmışlar. Yani testi böyle birazcık daha öne sararak anlamaya çalış, dinlemeye çalış. Çünkü ben e, bazı şeylerde mesela birinci, ikinci, üçüncü soruda sık sık söylediğim şeyi bir sonraki soruda söyleyemeyebiliyorum yani. O yüzden bütünlük oluşuyor. E, anlamakta zorlanıyorsan muhakkak testin biraz daha başlarına dönmeni tavsiye ederim. Ne yapıyorum? Arka sayfaya geçiyorum.
yedi numaralı muazzam soruyla karşı karşıyayım. Bak şimdi soruyu okuduk, hemen hızlı bir şekilde B bir, iki, üç, otuz üç. Kaçırmış olma ihtimalimiz var. Nereyi? Şurayı. İkizkenar üçgenin tabanı. Tabanı. Birim parçalara. Heh, dikkat etmen gereken yer bu. bir birim, iki birim, üç birim, birim birim yani parçalara ayrılmıştır diyor. O zaman otuz üçten bir çıkarırsam otuz iki kalmıştır. Yani buranın tamamı otuz iki dedim, on iki yazıyorum değil mi? otuz iki olmalıdır. Hmm. Şimdi her bir parça sırasıyla B bir, B iki böyle köşe oluşturacak şekilde işaretlenmiş. B on iki nerededir? Arkadaşım B on iki nerededir? Dik atıp gösteriyorum nerede olduğunu sana güzel bir şekilde. Dike attığım an, bak şimdi şöyle düşün. bir, üç, beş. Bu niye üç biliyor musun? Hani tam ortası üç ya. Niye tam ortası üç? Çünkü bir ile beşin toplamı altıdır. Yarısı üçtür. Yani sağını solunu toplayıp ikiye böldüğünde ortancayı bulursun. Gel burada uygulayalım. B bir ile B otuz üçü toplarsan bir, otuz üç bölü iki, otuz dört bölü iki, on yedi yapar. Demek ki burası B on yedinin olduğu yer. B on iki nerededir? on yedinin beş birim gerisindedir. Yani şöyle bir tahmini B on ikimiz vardır. on iki ile on yedinin arası da bak taban birim parçalara ayrılmıştı. Unutma, baştan söylemiştim. Taban birim parçalara ayrıldı. on yedi ile on iki arasında beş birim vardır elbette. Şuraya beş yazacaksın. Şimdi birleştiriyorum. Buradan buraya gidiyorum. beş oldu. Burada otuz iki yazdık ama niye ikiye bölmedik biz? E sonuçta ikizkenar üçgen yok muydu elimizde? Üçgen ikizkenarsa taban ikiye bölünür. on altı on altı olur zaten burası. Bu on altıyı yazsaymışız iyi olurmuş. Sonuç olarak bu on altıyı yazmazsak on iki, on altı, yirmi olan üç, dört, beşin katı olan bu güzel üçgeni göremeyiz. Hani yazalım, hep hep söylüyoruz değil mi? Neydi atasözümüz? Göster ki göresin. Şimdi sen bunu göstermezsen bunu göremeyeceksin değil mi? on iki, on altı, yirmi. Tamam. Bak on ikiyi gösterince de beş, on iki, on üç geldi. Muazzam. Çok iyi. Her şey çok iyi. B yirmi altı. yirmi altı nerededir? yirmi altıyı iki yerden söylerim sana. bir. on yediden sonraki yirmi altı olarak. iki. otuz üçten önce yirmi altı olarak söyleyebilirim. İstediğin yerden git. Aşağıdan biraz daha sıcak göründü bana, oradan gideyim. on yediyi yirmi altıya götürmek için kaç eklemen lazım? dokuz eklemen lazım. Tabanda dokuz olursa B yirmi altı gelir. Çünkü on yediye yirmi altı olması için dokuz eklemek gerekiyor. Hani B on yedi, B on sekiz, B on dokuz, B yirmi diye saydığında B yirmi altı gelmek için dokuz gel, dokuz gelmesi lazım. Ha. Şimdi buradan da buraya son bir çizgi daha. Yani zahmetliymiş birazcık ama anlattığımız için öyle çok güzel bir soru aslında. Ben çok da beğeniyorum bu soruyu. A, B on iki, B yirmi altı bu üçgenin çevresi de bize sorulmuş. Son olarak öğrenci dokuz, on iki, on beşi görsün ve bu soruyu bitirsin. Bu üçgenin çevresi lazımdı bize. Burada, burada da beş ile dokuzun toplamı ne görünür bize?
dokuz beş daha on dört görünür. on dört. Bunu da aynı renge boyayalım. on üç, on beş, on dört. Bunların toplamı. on üç, on dört, on beş. Bu üçgenin çevresi bu sayıların toplamıdır. Bu arada bunlar ardışık sayılardır. Bunları toplamak için uğraşmaya çok da gerek yoktur. Ortadakini sayı adediyle çarp yeter. bir, iki, üç tanesi. üç, on dört, kırk iki. Hani bunu her zaman yapabilirsin. Toplama kuralı da buradan geliyor zaten. Düşünsene. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir mesela gidiyorsun değil mi? Ortada ne var? dokuz. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı. beş kere dokuz, kırk beş. Toplamını söylemiş olursun bu şekilde. Hocam bir tane eksik olursa ne olur? yedi, sekiz, dokuz öğrencinin sorduğu sorudur ya. E o zaman ben de üç taneymiş gibi davranırım. bir, iki, üç, sekiz kere üç, yirmi dört. Onu da üstüne eklerim. Değil mi? otuz dört derim. O şekilde de söylenebilir. Yani yeter ki işin pratiğini bilelim, kullanabilelim değil mi? kırk ikiyi söylemişizdir. yedi numaralı soru tamamdır. Ama soru hakikaten muazzam yani. on numara beş yıldız. Şimdi evet, Yaki'yi çok iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. Yani bir ve ikinci testi kesinlikle öğrenci baştan sona böyle bitirdiyse Yaki işi tamamdır, öğrenmiştir. Yükseklik atıyordur. İkizkenar bir üçgende yükseklik atıyordur. Açıyı ikiye bölüyordur. Kenarı ikiye bölüyordur. Her şeyi başarıyordur. Yükseklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenar üçgen dörtlüsünden ikisinin olduğu yerde diğer ikisini kendisi yapıştırıyordur. Bu şekilde söylüyordur. Şimdi öğrencinin görmesi gereken şey budur. Bak şurayı bir kaldır. Bunu da azıcık döndür. Hep söylüyorum, çevirip çevirip ne yapacaklar? Heh, soracaklar sana. Bak bu üçgenin aynısı burada oluştu işte. Hocam aynısı mı? Gerçekten de aynısı. Bak dikkatli bak. Tamam, şimdi açıortay var, yükseklik var. Hadi gelsin kenarortay, hadi gelsin ikizkenarlık. Bunların eksiklerini tamamlayalım. Dört maddenin değil mi? Hmm, ne oldu? Bu x buraya geçti. E hocam? Yani yedi yedi mi oldu? Ne oldu? Bir saniye, bir saniye. Geliyor, hemen geliyor. Orta taban nedir sorusuna şöyle cevap verilir. Orta taban tam ortada, tam ortada olursa böyle her iki taraftan da x'e iki x olur. Bunu da sana geometride her zaman çevirip soracaktır. Mesela şöyle de sorabilir. Yani tabii ki de bunun tam ortası böyle böyle olduğunda da x'e iki x olur. Hoca nereden bahsediyor? A buradan bahsediyor. Gördün mü? Üstünden güzel geçmek istiyorum. Şöyle bu. Bak. Ortada mıyız? Hop hop ortadayız. Değil mi? Ortada mıyız? Ortadayız. dört, sekiz. Ya da tam tersi sekiz, dört. Yarı yarıya. A B nedir diyordu. Şimdi bu sekiz ise on beşin sekizini kullanmışsındır, sana yedi kalmıştır. E bu yedi iken bu da x, bu da x zaten. X yedi olmuştur. Aşağısına da sana göstermişiz, kapatsaydık iyiydi, dikkatini dağıtmamıştır umarım ama hep söylüyorum. Geometride önemli olan zaten matematikte aynı şekilde. Cevabı bulman lazım senin. Yani burada cevap anahtarını görmek çok da önemli değil bizim için. Evet. Ne yaptık? dokuz numaralı sorumuza geldik. Katlıyor. Katlamada altın kural. Hep söylüyorum. Ne diyorum? Katlama ile ilgili sana ben ne diyorum? Bir şekli katlamaya çalışıyorsa hemen ilk işimiz. Burada katlanmışını göstereceksin ya da burada ne yaptı? Hangisini katladı?
Neden göremiyorum? Ha, içe katladı, evet doğru. Aynısıymış gibi göründü bir an. Bu dışarıdaki, bu içerideki hali. İster burada geri açma işlemini göster. Böyle. Aç geriye. Bunu böyle. Ya da gel buraya. İstersen burada katlamasını göster. Yani bir tane şekil kullanacaksın. Tek kural yani. Tek şekil kullanacağız. Aşağıdaki sorunun verilerine daha yakın olduğu için onu kullanmak istedim. Açtım ben bunu böyle. Buradan da böyle birleştim. Geri açtım katlamayı. Bu A üssü buradaydı. A'ydı adı. A C B kırk beş derece. A C B kırk beş nereden çıktı? kırk derece. B C'den A C'yi çıkarınca on iki kalıyormuş. Şuraya X de at karşıya. Ben eksili kullanım pek kullanmıyorum, sevmiyorum öyle, at karşıya. B C eşittir X artı on iki oldu. Şimdi B C kim arkadaşım? Şurası. Şekil iki yazan yazıyı oradan sallayalım. Burası X artı on iki. X kim? A C üssü. A üssü C. Şurası X. Hı. Ee, on iki fazlası da burası. Tamam, süperiz. Çok iyi gidiyoruz. Ney? otuz derece. A üssü B C. A üssü B C. otuz derece. Hep söylerim. Derim ki öğrenci iki tane iç açının belli olduğunu gördüyse hemen dışarıya geçsin. İki içi görür, dış yazacağım. Bir dış açı yazacağım ben desin. Evet. Bu yetmiş olarak bulunmuştur. Devamı nereden gelir bunun? Ha, bunu katladı, açtı. Bunlar üst üste. Böyle katladı. Bu bununla üst üste. Evet evet. Bu yetmişte katlamadan dolayı buradan gelmiştir. Evet doğru. yetmiş. yetmiş, doksan, yirmi. Hmm. Yine yetmiş, doksan. Üçgenin iç açılarına gidecekse yine yirmi. Şunun alayı yetmiş olmuştur. E bu da yetmiştir. O zaman senin elinde koca bir ikizkenar üçgen oluşmuştur. Yani sorudaki şekile bakar mısın? on numara beş yıldız. Üzerinden geçip geçip duruyorum. İyice çirkinleştirdim. Şöyle. Bu ikisi eşittir. Çünkü hem burası yetmiş derece olmuştur. Hem de burası yetmiş derece olmuştur. Büyük bir ikizkenar üçgen vardır. X artı on ikiyi alır. Buraya da x artı on iki diye yazarım. X'i zaten yazmışım. Kalan on ikiyi eşit verdiği için altı altı paylaştırırım. Katlanan yerin sayıları bunlar. altı altı olmuştur. Evet, gidiyoruz. Sona gidiyoruz. on son. Evet, son sorumuzmuş. Şimdi alfa iki alfa soruları ikizkenar üçgen kokar. Yani bakıyorum şöyle bir ikizkenar üçgen şu anda göremiyorum doğru ama tecrübeyle söylüyorum sana, bilgin olsun. Alfa ve iki alfanın aynı şeklin üzerinde olduğunu görünce söylediğim şey aklına gelsin. İkizkenar üçgen arayışına girebilirsin. iki alfa var. doksan var. Geriye doksan eksi iki alfa kalacaktır. Neden? Çünkü üçgenin iç açılar toplamı yüz seksendir. Zaten doksanımız burada var. E yüz seksene gitmek için bir doksan daha lazım. O doksanın iki alfası buradaysa geriye kalan doksan eksi iki alfası buradadır. Ya çok konuşmayayım, sağlamasını yapayım. Toplarsan bunlar gider. doksan doksan yüz seksen gelir, sorun yok. Şimdi alfa var, doksan var. Bu sefer de buraya doksan eksi alfa gelmelidir. Gel şurayı bir toplayalım. doksan eksi iki alfaya artı bir alfa eklersen doksan eksi alfa oluşur. Ne oldu biliyor musun? Burada çok güzel şeyler oldu. Burası doksan eksi alfa çıktı. E bu da zaten doksan eksi alfaydı. Sana vaat ettiğim ikizkenar üçgen senin hakkındır geldi. dokuz buradan, iki buradan, on bir. on bir. Bitti mi? Bitmedi ama bitiyor, çok az kaldı. Bir Pisagor'un bekliyor seni. Şöyle bir Pisagor yapacaksın. Şimdi dokuzun karesi seksen bir artı x kare eşittir on birin karesi yüz yirmi bir. seksen bir karşıya eksi olarak geçer, kırk yapar. Buradan kırk eşittir x kare. Evet, bu da kırkı nasıl? dört çarpı on diye yazıyorsun değil mi? dördü de iki olarak çıkarırsam iki kök on olmuştur. Testin son sorusuydu. Ne yapalım? Gidelim o zaman değil mi? Sana iyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.